Merhaba. Bugün Yusufçuk günleri diye tabir edilen günlerin zirvesini yaşıyoruz. Çünkü Boğa burcunda Güneş ve Jüpiter kavuşumu var ve aynı zamanda Koç burcunda da Venüs ve Uranüs kavuşumu gerçekleşiyor. Kendimizi daha iyimser hissettiğimiz, neden sonuç dairesine bağlı kalmadan büyük fırsatların, imkanların ortaya çıktığı ve aynı zamanda kimilerimiz için hayatında ani kopuşların, bitişlerin de yaşandığı süreçler ortaya çıkabilir. Tabii burada Jüpiter'in rolüne özellikle değinmek istiyorum. Çünkü Jüpiter şans, bolluk, bereket, maddi ve manevi zenginlik sunan gezegen olarak bilinir. Ve bu yüzden iyicil olarak tabir edilir. Güneşle kavuşumuyla beraber bizi daha iyimser, cömert, yardımsever bir hale sokacağını da söyleyebilirim. Diğer yandan sekizinci çakrayı da yönetir. sekizinci çakra bizim olayları anlama ve kavrama kapasitemizi, hakikati ve doğruyu keşfetme mekanizmamızı yöneten alandır. Ve aslında Jüpiter'in şans ve fırsatlar sunması da bu sekizinci çakradaki yönetici konumundan kaynaklanır. Çünkü şans ve fırsatlar aslında her zaman vardır. Ama bunu keşfedecek, görecek bir göze ihtiyaç vardır. İşte Jüpiter bunu bize verir. Biz şans ve fırsatları daha fazla görmeye başlarız ve onun neticesinde değerlendirme imkanı buluruz. Jüpiter odaklandığımız şeyi büyüten ve manyetik alanı da güçlü olduğu için odaklandığımız şeyi de hem büyütüp hem de onu bize çeken bir gezegendir. Dolayısıyla burada neye odaklandığımız da önemli. Çünkü pozitife odaklandığımızda bize pozitifi getirir. Asla olmaz denilen şeylerin olduğu, mucizeler yarattığı durumlar olabilir. Ama aynı zamanda negatife odaklanırsak bize negatifi getirecek etkiler de çalıştırır. Özellikle bunu sekizinci çakrayı yaşamış ya da halihazırda yaşayan arkadaşlar daha iyi anlayacaktır. Çünkü bir yandan ayaklarınız yere basmıyormuş gibi içeride bir neşe ve coşkuyla yaşarken, mucizelere tanıklık ederken diğer yandan krizler döngüsüne de girebildikleri süreçler olur. O yüzden Jüpiter-Güneş kavuşumunda neye odaklandığımızın önemli olduğunu özellikle belirtmek istiyorum. Tabii bu kavuşum Boğa burcunda gerçekleştiği için aslında Boğa'nın pozitif ve negatif etkileriyle beraber bize bir şeyler getirecek. Bunu da örneklendirebiliriz. Boğa burcu zaten maddi ve manevi değerlerimizle alakalıdır. Özellikle para ve ekonomi konularıyla alakalı bize alakalı konuları temsil eder. Ve siz burada eğer e, borçlarınıza odaklanırsanız borçlarınızı büyütürsünüz. Ama ödemeye odaklanırsanız yatırımlarınızı genişletirsiniz. Yani o yüzden nereye odaklandığınızın önemini orada belirtmek istiyorum. Bu bazılarımız için e, para biriktiriyorsak e, Güneş-Jüpiter kavuşumuyla beraber bu birikiminiz daha da artıp büyüyebilir. E, borcunuz çoksa borçlarınızı da büyütebilir. E, boğa böyle fiziksel olanı sever, dokunul, dokunabileceği şeyleri sever. Bu süreçte altın e, biriktirmek isteyebilirsiniz ya da ev almak isteyebilirsiniz. Bu duyguları da e, besleyen sonuçlar ortaya çıkabilir. Boğa inatçıdır. E, Jüpiter'le kavuşumla <laughs> beraber bu inadı da büyütebilir. Çok daha sabırlı hale gelebilirsiniz. Daha maddiyatçı olabilirsiniz. Her şey iyi güzelken boğa paylaşmayı sever. Ama işler kötüye gittiğinde zor zamanlarda elindekini de vermek istemeyen bir hal ortaya çıkabilir. Dolayısıyla e, elindekini, sahip olduğu şeyi bırakmak istememek yanlış e, bütçe hesaplamasına da neden olabilir. Örnek veriyorum, bir borcunuz var ve onu kapatabilmek için aracınızı satabilirsiniz. Ama e, onu satmak yerine, yani elindekini bırakmak istemediği için e, dolarla uzun vadeli bir borç alma yoluna gidebil-, gidebilirsiniz. Bunu tercih edebilirsiniz. Ama bu size uzun vadede, şu dönem için söylüyorum, çok daha büyük sıkıntılar getirebilir. O yüzden tuttuğunu bırakmama enerjisini de çok aktive eden bir süreçten bahsediyorum. Kendimize ait olanı feda edemediğimiz bir süreç aslında. Tabii burada değişimden de korkulduğu için içinizdeki korkuyu da büyütebilir bu Jüpiter-Güneş kavuşumu. Ee, yapılan kanun tasarıları, yasalar vesaire ile beraber işinizi kaybetme korkusu yaşamaya başlayabilirsiniz. Ama bu korkunun size de nasıl bir eyleme dönüştüğü önemli. Burada e, tasarruf moduna mı gidiyorsunuz yoksa alternatif, acaba böyle bir durum olursa ben e, iş mi bulmalıyım e, ya da yedek bir alternatif işe mi bakmalıyım diye daha temkinli hareket etmeye çalışıyorsunuz. Çalışıyorsanız bu pozitif anlamda iyidir. Ama diğer tarafta bu korku sizi e, olması gerekenden çok daha fazla stres yüküne sokup depresyona götüren, günlük hayatınızı mahveden bir süreci e, tetikliyorsa e, orada durup bir sakinleşmeniz gerekiyordur. Çünkü zaten o korkunun size yapmanızı istediği şey e, maddi konularda daha e, sabırlı, temkinli hareket etmenizdir. Çünkü boğa bunu ister zaten, biriktirmeyi de sevdiği için özellikle maddi konularda e, tutumlu olmak gerekir. Vergilerde artış olabilir. Eğer üretim odaklı tesisler varsa bunlarda daha fazla hibeler verilmeye başlanabilir. Çünkü boğa üretimle de alakalıdır.
Konfor düşkünlüğünü arttırır, tembelliği arttırabilir. İşte bunlar Jüpiter-Güneş kavuşumunun negatif yönlü etkileri olarak hayatınıza girebilir. Diğer taraftan sorumluluğunuzu daha fazla hissetmeye başlayabilirsiniz. Çalışma hayatınızda daha istikrarlı ve dayanıklı bir hale de bürünebilirsiniz. Gereğinden fazla iyimser de olabilirsiniz. Bu sizin yapmanız gereken işleri aksatmanıza da neden olabilir. E, tabii Jüpiter toprak grubunda olduğu için, yani boğada olduğu için ve boğada bir toprak grubu burcu olduğu için aslında bizim çok da gerçeklerden uzaklaşmamıza izin vermeyecek. Bu açıdan iyi. E, o yüzden gerçek hayata da daha kolay adapte olabileceğiz. Ama yine de doğum haritalarımıza bağlı olarak e, iyimserliğin dozunu arttıran arkadaşlar da olabilir. Ona dikkat etmelerinde fayda var. Çünkü bu süreç daha temkinli hareket edilmesi gereken bir süreç. Ve e, irademizin, kararlarımızın merkezinde ekonominin olacağı e, bir süreçten bahsediyorum. Burada kısa sürede fazla para kazanmak gibi eylemler de ortaya çıkabilir. Çünkü riski de arttıracak. E, risk alma olasılığını da arttıracak. O konulara dikkat etmek lazım. Daha sabırlı, dayanıklı, istikrarlı, üretim odaklı çalışarak bir şeyler elde etmemiz gerekiyor bu süreçte. Bunlar genel etkileri olarak bahsedebilirim. Boğanın negatif ve pozitif etkilerini Jüpiter'in nasıl büyütebileceği sizin neye odaklandığınızla alakalı. O yüzden ona özellikle dikkat etmenizde fayda var. Diğer yandan Venüs-Uranüs kavuşumu Koç'ta oluyor. Tabii Koç'ta olduğu zaman bu kavuşum bir şeyler daha yenilikçi adımlar atma konusunda inisiyatif alma, taşın altına elini koyma ama bunu yaparken de kendini feda etme ya da kendine de zarar gelebilecek şekilde davranma durumları da ortaya çıkarabiliyor. Bizi cezbeden konularda, Venüs bizi cezbeden konuları ifade eder. Bu para olabilir, ilişkiler olabilir, sanat olabilir, arkadaşlarla yaptığımız bir sohbet bile olabilir. Hiç önemi yok. Bu konularla ilgili zihnimizde, kalbimizde ya da fiziksel dünyada ani kopuşlar, bitişler de yaşayabiliriz. Ya da daha önce düşündüğümüz gibi düşünmemeye başlayabiliriz. Örnek veriyorum, evlilikten beklentiniz artık eskisi gibi olmayabilir. Arkadaşlarla ilişkilerinizden beklentiniz artık eskisi gibi olmayabilir. Yeni bir bakışla bakmaya başlayabilirsiniz. İşte bu kavuşum sizin içinizde bir şeyleri artık bitirme, koparma ve yeni versiyonunuza geçişi de tetikleyecek bir süreç başlatıyor. Tabii Koç'ta olması da bunu daha cesur, emin adımlarla yapabileceğiniz anlamına geliyor.
Ee, yükselen burçlara göre e, Güneş-Jüpiter kavuşumunu ve Venüs-Uranüs kavuşumunu anlatacağım. Yalnız burada e, bir şeyi tekrar dile getirmek istiyorum. E, klasik astroloji ile çakrolojik astrolojide yükselen burçlar farklı. Genelde klasik astrolojideki burcunuzun bir burç öncesi çakrolojik astrolojideki yükseleninize denk geliyor. Eğer yükselen dereceniz bir iki gibi başlardaysa bazen iki burç bile geriye gitmeniz gerekebilir. Örnek veriyorum, çak, e, klasik astrolojide yükseleniniz yaysa çakrolojik astrolojide yükseleninizin akrep olma ihtimali yüksektir. Tabii tam tespit için doğum haritasına bakmak gerekir. Çünkü bazen yıllara göre bile değişebiliyor. Aynı doğum gününde doğanlar farklı yıllarda farklı burçlara kayabiliyorlar. Gezegen yerleşimleri de hakeza öyle oluyor. Doğum tarihleri bile bazen değişebiliyor yıllara göre. Ama temel olarak bunu söyleyebilirim. Ee, klasik astrolojideki yükselen burcunuzun bir burç gerisi ya da e, klasikteki yükselen burcunuz ilk birkaç derecelerdeyse belki iki burç gerisinde e, olabilir çakrolojik astroloji yükseleniniz. Ona dikkat ederek dinleyebilirsiniz. Yükselen boğalar Güneş ve Jüpiter kavuşumunu birinci evlerinden alacaklar. Bu kavuşumla beraber daha fazla ön plana çıktığınız bir süreç sizi bekliyor. Kendinizi daha iyimser, cömert, yardımsever bulabilirsiniz. Aynı zamanda daha bilgeleştiğiniz bir süreci de tetikleyecek sizin için. Tabii burada özgüveniniz artacak. Maddi imkanlarınızı genişletmek, arttırmak da isteyeceksiniz. Ve bununla ilgili yeni bütçe planlamaları da yapmak isteyebilirsiniz. Tabii bunlar güzel, olumlu adımlar. Ama diğer yandan kaybetmek korkusuyla beraber elinizde olanı paylaşmak istemeyebilirsiniz. Ve bu sizin maddiyatçılığınızı arttırabilir. Burada temkinli olmakla elindekine tutunmak arasında ince bir çizgi var. Buna dikkat etmenizde fayda var. Diğer yandan Venüs-Uranüs kavuşumu ise on ikinci evden, yani bilinçaltı evinizden etki edecek size. Bu kavuşumla beraber özgürleşme ihtiyacınız daha da artabilir. Özellikle sevgi ve bağlılık konularıyla alakalı sizde yeni açılımlar meydana gelebilir. İş hayatınızla alakalı beklenmedik durumlar da yaşayabilirsiniz. Yurt dışı ile ilgili konularda fırsatlar da ortaya çıkabilir. Geleneksel sevgi kavramının üzerine çıkan yeni bir bakış açısıyla sevgiyi yeniden ele alabilirsiniz. Bu sizin bilinçaltınızda bir şeyleri kopartan, bırakan, artık yeni bir algıyla yola devam ettiğiniz, edeceğiniz bir süreci de tetikliyor.
Yükselen koçlar ise Güneş-Jüpiter kavuşumunu ikinci evden alacaklar. Bu evde maddi konular, yetenekleriniz ve maddi güvenlik e, duygularınızla alakalı konular ön plana çıkar. E, değerlerinizi büyütebileceğiniz bir alan. E, bütçenizi arttırmak isteyebilirsiniz ve bununla ilgili bir planlama yapmak isteyebilirsiniz. Yeteneklerinizle para kazanmak isteyebilirsiniz. Ancak Jüpiter ikinci evde geliri de arttırır, gideri de arttırır. Orada giderlerinizin de daha fazla arttığı bir sürece doğru götürebilir sizi. Tabii borçlara odaklanmak yerine eğer borçlarınız varsa ödemeye odaklanırsanız aslında Jüpiter'i daha olumlu yönden kullanmış olursunuz. Diğer yandan gerçekten ne istediğinizin, değerinizin ne olduğunu tespit ettikten sonra ona odaklanmak ve onu hayatınıza çekmek sizin için daha faydalı olur. Burası değer duygusuyla da alakalı bir alandır. Eğer değersizlik duygunuz varsa ve siz bu duyguya odaklanırsanız değersizlik duygusunu da daha fazla büyütebilirsiniz. Jüpiter'in böyle negatif etkisi de çalışabilir burada. Diğer yandan Venüs-Uranüs kavuşumu ise birinci evinizde gerçekleşiyor. Burada ani ayrılıklar, tanışmalar da gerçekleşebilir. İlişkinizde ani bitişler, kopuşlar olabilir. Yeni insanlarla hiç ummadığınız bir yerde tanışabilirsiniz ve bir ilişki de başlayabilir. Kendinizi daha cesur ve risklere açık bir halde de bulabilirsiniz. Daha özgür hissetmek isteyeceğiniz, ilişkiden de belki özgürleşmek isteyeceğiniz bir süreçler aslında sizi bekliyor. Sizi cezbeden şeylerin, dilek ve arzularınızın da değiştiğini görebilirsiniz. Çünkü bugüne kadar hayattan istediğiniz, beklediğiniz şeyler A iken artık B olmaya başlamış olabilir ve siz bu yöne dümeni kırabilirsiniz. Yükselen balıklar Güneş-Jüpiter kavuşumunu üçüncü evden alacaklar. Ee, yakın çevrenin genişlediği, akrabayla ilişkilerin daha fazla arttığı, seyahatleri daha fazla sık çıkmaya başladığınız, güç ve zenginleşme ihtiyacınızın arttığı bir süreç olarak da söyleyebiliriz. Aynı zamanda kendinizi zihnen de daha iyimser, pozitif hissettiğiniz, eğitim hayatınızın da hareketlenebileceği süreçlerden bahsediyorum. Diğer yandan Venüs-Uranüs kavuşumu da ikinci evinizde gerçekleşiyor. Bu kavuşumla beraber hiç ummadığınız yerlerden gelir elde edebilirsiniz. Farklı yeteneklerinizi kullanmak isteyebilirsiniz. İlişkilerle ilgili ani bitişler, kopuşlar olabileceği gibi yeni ilişki formlarına da kapı aralayabilirsiniz. Burada para kazanmakla alakalı yöntemlerinizi farklılaştırabileceğiniz, daha çeşitli gelir kapıları keşfedebileceğiniz süreçlerden bahsediyorum. Yükselen kovalar Güneş-Jüpiter kavuşumunu dördüncü evlerinden alacaklar. Burada ailede bir büyüme olabilir, yeni bir fert aileye katılabilir. Diğer yandan daha büyük bir eve çıkabilirsiniz. Yeni bir eve de taşınabilirsiniz. Evle ilgili ev satımı, alımı gibi konularda fırsatlar ortaya çıkabilir. Burada hayata daha fazla kök salma isteği nedeniyle eve yatırım yapma durumları olabilir. Ailenizle ilgili sorunlar varsa bunların çözüme kavuşması için fırsatlar ortaya çıkabilir. Diğer yandan bu sorunların daha da büyümesi söz konusu olabilir ve artık çözülmeden kurtulamayacağınız bir süreç de getirebilir size. Venüs-Uranüs kavuşumu ise üçüncü evden alacaksınız. Burada eğitimle ilgili yeni fırsatlar ortaya çıkabilir. Seyahatlerde hiç ummadığınız şanslar elde edebilirsiniz. Beklenmedik imkanlar ortaya çıkabilir. Yakın çevrenizde, ilişkilerinizde, yani kardeşleriniz, kuzenleriniz, komşularınızla olan ilişkilerde ani kopuşlar, bitişler yaşanabilir. Sevgi konusuyla alakalı bakış açınız değişebilir. Bunun dışında bireysel olarak çaba gösterdiğiniz konularda artık aynı yöntemi uygulamaktan vazgeçip farklı yöntemlere de başvurabilirsiniz. Ya da çaba gösterdiğiniz konularda değişebilir. Yükselen oğlaklar Güneş-Jüpiter kavuşumunu beşinci evden alacaklar. beşinci ev hayattan keyif aldığımız şeyleri ifade eder. Burada o hobiler, seyahatler ve yaratıcılık, sanat gibi konulardan bahsediyoruz. Tabii bunlara daha fazla odaklanmak, kendinizi daha iyimser, cömert hissettiğiniz e, süreçlere e, kapılmak da söz konusu. Tabii burada daha mutlu ve kendinizi iyi hissederken, iyimserken e, kumar, borsa gibi riskli konulara da daha kolay girişler yapabilirsiniz. Burada buna dikkat etmek lazım. Riski abartmamak lazım. Çünkü Jüpiter buradayken riski de hem iyimserliği arttırdığı gibi alabileceğiniz risklerin boyutunu da arttırır. Orada dikkatli olmak lazım. Romantizm ve aşk duygularına daha fazla çekilebilirsiniz. Bunlar <laughs> güzel duygular. Diğer yandan Venüs-Uranüs kavuşumu da dördüncü evinizden gerçekleşiyor. Ve ani bir kararla ya da beklenmedik bir şekilde evinizde değişiklikler olabilir ya da ailenizde ani beklenmedik durumlar ortaya çıkabilir. Aileye bakış açısında değişimler meydana gelebilir ve temelde sevgi kavramının sizin için anlamı değişebilir. Yükselen yaylar Güneş ve Jüpiter kavuşumunu altıncı evlerinden alacaklar. Bu iş hayatındaki ve gündelik hayatındaki sorumluluklarınızı daha fazla arttıran bir etki çalıştırıyor. Aynı zamanda yeni bir işe girmek istiyorsanız bu konuda da şans ve fırsatları da önünüze getirecektir. Tabii sorumluluklarınız artacağı için burada sağlık konusuna da özellikle dikkat etmek lazım. Halihazırda bir probleminiz varsa bu problemi büyütebilir Jüpiter burada. Diğer yandan e, sağlık konusuyla ilgili uzun zamandır beklediğiniz bir e, tedaviyi de getirebilir. O yüzden gündelik hayatınızda sağlığınızı dikkate alarak hareket etmenizde fayda var.
Venüs-Uranüs kavuşumunu ise beşinci evden alacaksınız. Bu aşk ilişkilerinde ani beklenmedik ayrılıklar ya da karşılaşmalar demektir. Daha önce yaşamadığınız tarzda bir ilişki yaşamaya başlayabilirsiniz. Ya da ilişkiden beklentileriniz değişebilir. Çocuk sahibi olmakla ilgili görüşünüz değişebilir. Önceden çocuğum olsun derken şimdi artık istemiyorum. Ya da önceden istemiyorum derken artık çocuğum olsun istiyorum diyebilirsiniz. Ve sanat gibi yaratıcı faaliyetler konusunda da girişimlerde bulunabilirsiniz. Aynı zamanda beşinci ev borsayı da ifade ediyor. Burada beklenmedik gelir kaynakları da elde edebilirsiniz ama kayıplar da yaşayabilirsiniz. O yüzden kumar, borsa gibi alanlarda çok fazla riskli adımlar atmamaya, daha temkinli davranmaya dikkat etmek lazım. Yükselen akrepler Güneş-Jüpiter kavuşumunu yedinci evlerinden alacaklar. Burası evlilik ve ortaklık ilişkilerini kapsayan bir alandır ve bu konularla ilgili gelen şansları ve fırsatları da ifade eder. Kendinizi sözleşmelerle daha güçlü, sağlam bir konuma getirebilirsiniz. Diğer yandan karşınıza iyimser, cömert, bilge insanlar çıkabilir. Bu insanlarla beraber iş yapmaya başlayabilirsiniz. Evliliğiniz daha ideal olana doğru sizin için evrilebilir. Burada iyimser enerjiler ortaya çıkar. Diğer yandan sorunlarınız varsa bu sorunları da büyüte, büyütücü etki çalıştırabilir. Venüs-Uranüs kavuşumunu ise altıncı evden alacaksınız. Burası günlük sorumluluklarımız ve çalışma hayatımızdaki sorumluluklarla alakalıdır. Burada bir şeylerin artık eskisi gibi devam edemeyeceğini, bu konularla ilgili değişime ihtiyacınız, özgürleşmeye ihtiyacınız olduğunu hissettiğiniz bir süreç yaşanabilir. Artık işinizi sevmediğinizi düşünebilirsiniz ya da işinizi artık bu şekilde yapmak istemiyorum deyip farklı bir yönteme de geçiş yapabilirsiniz. Tabii günlük rutinlerinizi değiştirmek istemek, yemek düzeninizi ve sağlığınızla ilgili konularda daha yenilikçi çözümler bulmak ve bu konuda adımlar atmak sizin için faydalı olabilir. Yükselen teraziler Güneş ve Jüpiter kavuşumunu sekizinci evden alacaklar. Burası dışarıdan edindiğiniz kaynaklarla ilgili, yani eşten ya da ortaklık ilişkinizden aldığın kaynakları, aldığınız kaynakları büyütür, arttıran bir etki çalıştırır. Evlilik konusunda karşınıza fırsatlar çıkabilir. E, vergi ve sigorta konuları gündeminize gelebilir. Bu konulara dikkat etmenizde fayda var. Eğer bu alanlarda bir sorun varsa bu sorunları da büyütür. E, cinsellik isteğiniz artabilir bu süreçte. Manyetik alanınız da tabii güçleneceği için birçok sorunu da kendinize çekmeye başlayabilirsiniz. O yüzden neye odaklandığınıza özellikle dikkat edin. Tabii derin bir dönüşüm için bu krizlere de ihtiyacınız olabilir. Yani bu krizlerin sonucunda Büyük bir dönüşüm de geçirebilirsiniz ve yeniden başlayabilecek bir gücü ortaya çıkarırsınız. Diğer yandan Venüs ve Uranüs kavuşumu da yedinci evden alıyorsunuz. E, ilişkiye, evliliğe ve ortaklıkla ilgili konularda ani bitişler, kopmalar meydana gelebilir. Ya da bu konulara adım atmanızı sağlayacak insanlarla karşılaşabilirsiniz beklenmedik bir şekilde. E, diğer yandan bilindik, alışılagelmiş evlilik anlayışından kopabilirsiniz ve evlilikten beklentiniz çok başka bir noktaya gelebilir ve halihazırdaki evliliğinizin artık size hitap etmediğini düşünmeye de başlayabilirsiniz. Yükselen Başaklar Güneş ve Jüpiter kavuşumunu dokuzuncu evden alacaklar. Yüksek öğrenim, yurt dışı ve ihracat konularında fırsatlar önünüze gelebilir. Tabii yükselen Başaklar uzun zamandır bir krizlerle boğuşuyorlar aslında. Burada bıkma aşamasına da gelmiş olabilirler. Ama Jüpiter'in dokuzuncu eve geçişiyle beraber en azından zihinsel olarak daha iyimser enerjiler altına girecekler. Bu açıdan hayata bakış açınızın da farklılaştığı, daha iyimser bir hale geldiğiniz, kendinizle ilgili farkındalığın da arttığı, çevrenizle ilgili farkındalığınızın da artacağı bir süreç sizi bekliyor ve kendinizi yeniden inşa edebilmeniz için de fırsatlar sunuyor aslında. Diğer yandan Venüs-Uranüs kavuşumunu da sekizinci evden alıyorsunuz. Burada miras, sigorta ve vergi konularında ani beklenmedik durumlar ortaya çıkabilir. E, borçlar ortaya çıkabilir. Bunlara hazırlıklı olmalısınız. E, eşten, ortaklık ilişkilerinizden aldığınız kaynaklarda da e, beklenmedik durumlar olabilir. Hem negatif hem pozitif anlamda e, gelirinizde artışlar da yaşanabilir. Ani kesintiler de gündemimize gelebilir. Yükselen aslanlar Güneş ve Jüpiter kavuşumunu onuncu evden alacaklar. Burası kariyer ve meslek hayatınızla ilgili fırsatlar yakalayabileceğinizi gösteriyor aslında. Ve toplum tarafından daha fazla tanınma, meslek ve kariyerinizde daha otorite olarak algılanabileceğiniz bir süreci de ifade ediyor. Diğer yandan ev, aile, yuva konularıyla ilgili aksaklıklar, sorunlar da baş gösterebilir ve bunlarla da ilgilenmeniz gerekebilir. Venüs-Uranüs kavuşumunu ise dokuzuncu evden alacaksınız. Hayata bakış açınızın değiştiği bir süreçten bahsediyorum. Yurt dışı ve ihracat konuları ile ilgili ani beklenmedik durumlar olabilir. Hatta belki de hiç aklınızda yokken bir anda yurt dışında yaşama isteği de duyabilirsiniz. Çünkü onuncu evinizde de Jüpiter var. dokuzda da Venüs-Uranüs kavuşumu var. Bunlar sizi yurt dışında ta- taşınmaya götürebilir. Orada yeni bir hayat kurmaya götürebilir. Halihazırda hayata bakış açınızda değişmişken belki yaşam şeklinizi de değiştirmek istiyorsunuzdur. Uzaklaşmak da iyi gelebilir. Bu etkiler ortaya çıkabilir. Bu alanlarda da beklenmedik kaynaklar ortaya çıkabilir. Yükselen yengeçler ise Güneş-Jüpiter kavuşumunu on birinci evden alacaklar. Burada sosyal çevrenizin çok daha arttığı, sosyal sorumluluk projelerine, gönüllülük faaliyetlerine daha fazla çekildiğiniz, insanların sizi bu dernek gibi faaliyetlerde daha ön planda görmek istediği, burada aranan insan olduğunuz bir süreçten bahsediyorum. Diğer yandan çocuk sahibi olmakla ilgili daha fazla motivasyon sahibi de olabilirsiniz ve mesleğinizden ve kariyerinizden kazandığınız gelirlerin daha fazla arttığı bir süreçte sizi bekliyor. Diğer yandan Venüs-Uranüs kavuşumunu da onuncu evden alacaksınız. Burası meslek ve kariyerinizle ilgili aslında yön değişikliğine gidebileceğinizi, istek ve hedeflerinizin de değişebileceğini gösteriyor. Mesleğinizi, sektörünüzü değiştirmek isteyebilirsiniz. Burada beklenmedik teklifler alabilirsiniz ve onları değerlendirmek isteyebilirsiniz. Riskler de almanız gerekebilir bu süreçte. Yükselen ikizler ise Güneş-Jüpiter kavuşumunu on ikinci evlerinden alacaklar. on ikinci ev bilinçaltının evidir ve Jüpiter burada bilinçaltını daha görünür hale getirir. Siz bu süreçte maddi güvenlik isteğiyle ya da kendinizi değerli hissetmek için yaptığınız şeylerle ilgili bir yüzleşme yaşayabilirsiniz. Ve bu yüzleşmenin sonucunda kendinizi affetmeniz ya da kabullenmeniz gerekebilir. Ancak yine Jüpiter'in on ikinci evdeki varlığı nedeniyle bu yüzleşmeleri yaşarken kendinizi ilahi bir korunma altında gibi de hissedebilirsiniz. Burada daha önce yaptığınız, ettiğiniz ne varsa iyisiyle kötüsüyle bunların aslında karşılığını bulduğunuz bir yer olarak da söyleyebiliriz burayı. Venüs-Uranüs kavuşumunu ise on birinci evden alacaksınız. Sosyal çevrenizde ani beklenmedik kopuşlar meydana gelebilir. Arkadaşlarınızla artık görüşme istemeyebilirsiniz. Arkadaşla bakış açınız değişebilir. Bu, bu konuyla alakalı farkındalıklar geliştirebilirsiniz. Aynı zamanda meslek ve kariyerinizden elde ettiğiniz gelir, gelirlerle alakalı beklenmedik durumlar da ortaya çıkabilir. İçinizde yatan, çok istediğiniz bir şey gerçek de olabilir ya da gelirde düşüşler de meydana gelebilir. Diğer yandan aşk hayatınızla alakalı beklenmedik karşılaşmalar, ani bitişler, kopuşlar da yaşayabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.